Merhaba arkadaşlar. Yeni serimizin devamı. <clears throat> Evin en çalışkanını veriyorum.
Evin en çok kısına veriyor.
Evin en gerizekalısına veriyorum.
Evin en çok dimdik atanı.
Evin benden sonra akıl yok. Ben o kadar akıllı değilim. <clears throat> O zaman evin en küçüğünü veriyorum.
Evin en bokuna veriyorum. Bok. Ya da şaka yaptım. Bok değil. Pardon. Bok değil. Günah o. Ne diyeyim? Evin en beyinsizine veriyorum bu sefer.
Evin benden sonra en tatlısını veriyorum.
Yeah.
Bize böyle hep gelip futbol oynayıp böyle PlayStation 5 açıp UFC 1.4'te turnuva yaptıran velet.
<laughs> Aramızdaki en şımarığını veriyorum ama.
Emine Kutlu'na veriyorum.
Evin en çirkinine veriyorum.
Video bu kadardı.